Ne oldu dedem ya? <laughs>
Ha bu. Ne işi var başka?
Ya, ya gençler öyle abi.
Abi bittik, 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 bittik.
Ama bak bu
Şu kıl kadar ne Müslümanlığımız kaldı, ne insanlığımız kaldı, ne Türklüğümüz kaldı.
Mendebur, zındık.
Ya dedem hiç gelmeyeceğiz mi?
Hele şu telefon, hele şu telefon böyle meşhur olalı var ya.
yapacak bir şey yok gençim.
Dünyaya getirdiğin evladına sözün geçmiyor ya.
O zaman doksandan sonrasını keseceksiniz bak. Öyle.
Bitti vallahi.
<laughs> O zaman hiç yaşamam siz.
Vallahi bilmem.
<laughs>
Ne diyeyim ben? <laughs>
Abi, şeriat kanununu Türkiye Cumhuriyeti'ne getirmediğin müddetçe düzelmez.
Aynen öyle, o konuda katılıyorum.
Düzelir mi?
Adam elini ayağını keseceksin, bak bakalım bir daha yapabiliyor mu?
Ha?
O konuda katılıyorum dayıcım sana.
Sen, sen benim malımı hırsızlık yaptın. Hangi eliyle yaptın? Tak!
İdam! İdam! İdam!
Bak koca Türkiye'de, koca Türkiye'de iki kişinin boynunu kesivereceksin.
Kes bak bakalım bir daha yapıyor mu?
Vallahi altınlarını sokakta, kapının önünde bırak. Kimse elini sürmez şöyle.
Evet.
Öyle. Dünyaya getirdiğimiz evladımıza sözümüz geçmiyor. Oğlum kalk da camiye git.
Evet.
Sana ne ya? İşimiz gücümüz sana ne bana ne?
Evet.
İşimiz gücümüz sana ne bana ne? Dünyada en kızdığım kelime iki kelimedir. Sana ne bana ne kelime. Geliyor şimdi şuradan birisi yanlış yapıyor. Ha, ha bir de. Sabah öğlene, öğlene, dinle dinle.
Aa, dayak yiyeceksin sen. Ondan ben kaçım bak.
Öğlene geldim. Çeşmenin caminin önüne geldim. O da şurada ayak ayak üstünde oturuyor bak.
Hı.
Şu sandalyede.
Hı.
Ettim. Selam. Hala ayağını indirmiyor. Evvela
Saygısını.
bir Müslüman kardeşin gelirken sen de selama hazırlık yapacaksın. Bu kardeşim bana selam verecek diye sen de selama hazırlık yapacaksın.
Evet. Tamam mı?
Ayak ayak üstünde ezan dinlersen, ayak ayak üstünde selam vereceksin dersen olmaz o iş.
Ama bizde de şey var, bazen vermiyoruz. Aa, adama ne, ne, ne ediyorsun deyip.
Evet, vermiyor, vermiyor. Vermeyen de
Ya ne ne
E
oluyor lan.
adama adam suçu.
sen bana şimdi selam vermedin dayı.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Allah.
<laughs>
Oluyor, oluyor vallahi. Bazen ev yanı şu.
Ya o insanlık hali.
Benim ev şunun arkasında. Şu, şundan arka arkayız.
Tamam.
Bazen orada evin yanında bir şeyle oyalanıyorum böyle. Adam böyle baka baka. <laughs> Hop diyor. Bir dakika. Nerelisin lan sen diyor.
Ben mi diyor ya?
Sizde selam vermek yok mudur diyor. Tövbe tövbe, özür dilerim abi, özür dilerim. Özür dilemeye gerek yok. Baştan düşüneceksin. Nasıl Müslümansın ya?
Tabii. Tabii ki de.